Merhabalar, ben Delal. Depremin gerçekleştiği sabah saatlerinde gruplarımıza gelen mesajlar üzerine deprem bölgesine gitme kararı aldık. Aslında bu karar üzerine çok düşünülmüş bir karar değildi. Çok şiddetli bir depremdi ve muhakkak ki orada insanlara yardım edebileceğimiz, acil önlemler alabileceğimiz bir sürü durum söz konusu olacaktı. Bu yüzden ilk işimiz aynı gün içerisinde Antakya'ya doğru, Samandağ'a doğru yola çıkmak oldu. Uzun süren bir yolculukla ulaştık Samandağ bölgesine. Çünkü depremin en şiddetli yaşandığı yerler buralardı ve insanlar yoğun bir seferberlik içerisinde civar bölgelere ulaşabilmek için yola düşmüşlerdi, akın etmişlerdi. Yolculuk sırasında en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. Halkın geniş kesimleri, her türden insan, öğrenciler, gençler, işçiler, özellikle maden işçileri, göçük altında çalışan işçiler, bölgeye ulaşabilmek için herhangi bir çağrı beklemeksizin yola düştüler. Bu aslında bize şunu da gösteriyordu, öfkelilerdi insanlar çünkü yola çıktıklarında devletin herhangi bir kurumuyla karşılaşmadılar. Yola çıktıklarında hala siyasal iktidarın, dinci faşist iktidarın temsilcileri insanları, halkı tehdit eder biçimde ekranlara çıkıp sahte konuşmalar gerçekleştiriyorlardı. Biz de mesela yol üzerinde yaklaşık 5 saat bizi giriş noktasında tutan bir trafiğe denk geldik. O yüzden çok gecikmeli olarak ulaştık. Bu trafiğin sebebi 3. gün sanırım gerçekleşecek. Çünkü 2 günümüz yolda geçti bizim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bölgeye gitmek için yolu kapatması ve bizim gibi sahada çalışan, tecrübeli olan ekiplerle birlikte aynı zamanda profesyonel ekiplerin de sahaya ulaşmasını engelleyecek bir biçimde devasa bir trafiğe sebep olması nedeniyleydi. Uzun bir dönem girişte böyle kaldıktan sonra bölgeye ulaştık. Biz elimizden ne geliyorsa yapmak üzerine gitmiştik oraya. Bu yüzden bir kısmımız sağlık emekçisiydi. Onlar doğrudan depremzedelerin acil sağlık ihtiyaçlarıyla ilgili çalışmaya başladılar. Biz bir kısmımız profesyonel olmamakla birlikte saha deneyimimiz vardı büyük oranda ve neredeyse ekipmansızdık. Ama bu şekilde sahaya çıktık. Çünkü bölgeye ulaştığımızda bizi inanılmaz bir yıkım bekliyordu ve hiç kimse yoktu hemen hemen. Yani civar bölgelerden bireysel olarak ya da işte kendi bulunduğu sivil toplum örgütleri, sosyalist kurumlar, STK'lar aracılığıyla oraya ulaşan insanlar dışında devletin herhangi bir yardım yapmadığını, hiçbir profesyonel ekip yollamadığını da gördük. Bu nedenle en elzem ihtiyaç sahaya çıkıp hala hayatta olan insanları kurtarabilmek için çalışmaktı. Biz yaklaşık 5 gün boyunca Neredeyse ekipmansız bir biçimde ellerimizle enkazları kazarak yaşayan insanları çıkartmaya başladık orada. Ve bu sırada da şunları gördük. Depremin büyük bir afet olduğu bilgisi doğru ama bizim yüzleştiğimiz şey bölgede şuydu. Depremi gerçek bir afet haline getiren devletin siyasal temsilcilerinden saha araştırma ekiplerine kadar, kolluğuna kadar, jandarmasına kadar hiçbir kurumuyla oradaki insanları hayatta tutabilmek için hiçbir destek sağlamamasıydı. Yüzleştiğimiz gerçek bu kadar acıydı. Çünkü elimizle çıkarmaya çalıştığımız enkazların bazılarından ses alıyorduk. Ama saatler ilerledikçe ve profesyonel ekipler artık hala bölgeye ulaşamadıkça ve ulaşabilen insan sayısı da profesyonel anlamda çok azdı. Yavaş yavaş ses alabildiğimiz noktalardan da insanların sesleri kesilmeye başlıyordu. Bizim sanırım bütün bu saha deneyimi boyunca yaşadığımız, yüzleştiğimiz en acı gerçek buydu. Orada hala hayatta olup kurtarılmayı bekleyen insanların susuzluktan ölmeleri, artçı depremlerle, sarsıntılarla zaten enkaz haline gelmiş yaşam üçgenlerinin de çökmesiyle hayatlarını kaybetmeleriydi. Ya da ulaşamayan ekiplerin, profesyonel ekiplerin, örneğin birkaç tane ses bulabildiğimiz noktada hilti bulamadığımız için betonu kesemedik ve elimizle çıkartmamız mümkün değildi. Ve çok riskli binalar vardı. Sadece bizim bireysel olarak kurtaramayacağımız insanlar vardı. Ama konuşuyorduk onlarla, ses çıkarıyorlardı, yardım getirdiğimizi söylüyorduk. Süreç bu şekilde saatleri, günleri alan bir biçimde yayıldı ve dakikaların bile çok önemli, hayati derecede önem arz ettiği bir durumdan bahsediyoruz. Sismik dinleme aletlerimiz yoktu. Kulaklarımızla ses çıkarabilen insanları dinlemeye çalışıyorduk. Bizim dinleme aletleri olmadığı için kulağımızla dinlemeye çalıştığımız birkaç enkazdan, göçük altından ses alabildiklerimizden aşağıda patlayan, depremden kaynaklı patlayan su damlalarının sesleri olduğunu gördük. Halbuki buz o sesleri kulağımızla algılayamadığımız için birinin, bir depremzedenin aşağıda duvara vurduğunu düşünerek saatlerce o enkazlarda çalışmıştık. Eğer yanımızda bize getirilen sismik dinleme aletleri olsaydı çok daha hızlı bir biçimde doğrudan insanların yardım çığlıkları olduğunu anlayabilirdik. Doğrudan enkaz altında kalan insanlara daha hızlı yönelebilirdik. Ya da termal dinleme cihazlarının, termal ısı kameralarının çok yetersiz olduğunu ve zaten günler sonra geldiğini gördük. Aslında bütün bu süreçler saha deneyimi içerisinde bizlere şunu gösterdi. Zaten biliyorduk dinci faşist iktidarın hiçbir kurumunun yıllardır deprem vergisi adı altında aldıkları paraların depreme akıtılmayacağını, İnsan hayatının, hayvan hayatının, canlı hayatının onlar için hiçbir öneminin olmadığını, yalnızca sermayenin devamlılığı, sermayenin bekası için adımlar atacaklarını biliyorduk depremde. Ama bunu binlerce insanın enkaz altında kaldığı, sadece insanlar olarak düşünmeyelim. Biz enkazdan onlarca kedi köpek çıkardık, kuş çıkardık. Yani topyekün bir Canlı popülasyonunun kendisinin ölüme terk edilmişliğiyle yüzleştik biz burada. Ve bu süreçte Antakya bölgesine ulaşabilen insanların da çok yoğun bir öfkeyle bu arama kurtarma çalışmalarına katıldıklarını gördük. İnsanların öfkesi şunaydı: depremin yalnızca doğal bir afet olmasına değil, doğayla mücadele değil. İnsanların öfkesi AFAD görevlilerinin birkaç ayrı noktada mesai saatimiz bitti diyerek gözlerimizin önünde enkazları bırakıp çıkmasınaydı. Bizim profesyonel ekiplerimiz olmadığı için belli ekipleri olan görevlileri çağırdığımızda onların gelip binaların riskli olduğunu söylemeleri ama bunu söyleyen ekiplerin hemen ardından bankaların olduğu yerlere, enkazlara, insanların içinde olmadığı, canlı yaşamına dair hiçbir termal bilginin olmadığı enkazlara sadece para kasalarını kurtarabilmek için girmeleriydi.
Bizim ülkemizde insan canı kadar ucuz hiçbir şey yok. İnsan canı kadar ucuz hiçbir şey yok. Millet parasının derdinde. Benim canlarım orada yatıyor. Benim canlarım orada yatarken kasa çıkartmanın derdindeler. Böyle bir adilik olamaz. Böyle bir terbiyesizlik, böyle bir haysiyetsizlik olamaz.
İşte civar bölgede depremi yaşayan hem depremzede halkın kendisi hem de Türkiye'nin, dünyanın birçok noktasından gönüllü bir biçimde oraya yığınak yapan insanlar orada şununla yüzleştiler. Evet, insan hayatının faşist iktidar için hiçbir önemi yok. Onlar için önemli olan para kasalarını kurtarmak. Aşağıdaki bölgede gördüğümüz üzere binalarla ilgili tespit raporlarının olduğu ve sadece bir katlı olan bir binanın yıkımıyla ilgili bir çalışma yapmak. Çünkü delilleri karartmak. İşte biz topyekün böyle bir düşmanlıktan söz ediyoruz. Bugün halkın geniş kesimleri öfkeli. Bugün depremden çıkmış insanlar için uzun vadede planlara ihtiyaç var. Hala civarda kazı çalışmaları devam ediyor ama artık saatler çok ilerledi ve ses bulabildiğimiz binalardan da yalnızca profesyonel ekiplerin insan çıkartabilme şansı var. Çünkü sarsıntılar, artçı sarsıntılar devam ettiği için biz örneğin sahada çalışma yaparken birkaç kere artçı sarsıntı devam etti. Ve içeride ölmüş olduğunu bildiğimiz insanlar vardı. Onların üzerlerine tekrar kalan binaların hava boşlukları yıkılmış oldu. Yani civarda artık profesyonel olmadan saha çalışması yapmak çok riskli bir hal aldı. Yaşayan insanlar için de ki bu şekilde hayatını kaybeden arkadaşlarımız var. Enkazlara çıkıp enkazların yıkılması sonucu yaşamını kaybetmiş insanlar var bölgede. Bütün bunlarla yüzleşen halkın acısı çok büyük ama şu an için her birimiz orada bu acıyı yaşama fırsatı bulamadık diyebilirim. Yani bugün sanırım dinlenebildiğimiz ilk gündü saha çalışmasından çıktıktan sonra ve hala hiçbir duygu hissedemediğimi söyleyebilirim. Çünkü orada hala yardım bekleyen insanlara ulaşabilmek için devletin hiçbir kurumuyla bu sorumluluğu yerine getirmediğini gördüğümüz için Olayın kendisine duygusal yaklaşabilme gibi bir lüksümüz olmadı. Çünkü orada verebileceğimiz en ufak bir duygusal tepki bizim zamanımızı alacak bir tepkiydi ve yaşayan başka insanları bulmamızı engelleyecekti belki de. Buradaki öfkeli insanların tepkilerinin doğrudan devletin çeşitli organlarına yöneldiğini görüyoruz. Alınmayan tedbirlerle, getirilmeyen ekiplerle, desteklerle insanların enkaz altında can çekişerek öldüklerini görüyoruz. Yani bu iktidar insanlara şunu söyledi: umarım deprem anında ölmüştür. Yakınlarıyla ilgili, eşi, dostu, ailesi, sevdikleriyle ilgili umarım deprem anında ölmüştür dedirtti. Hani ölümlerden ölüm beğendirdi insanlara. Sebebi şuydu: sonrasında yardım isteyen insanlar, depremde göçük altında kalıp panik ataklarla, anksiyete krizleriyle hayatını kaybetmiş insanlar, şoku atlatamayarak ani ölümler gerçekleştiğini biliyoruz. Susuzluktan kaynaklı ölümler gerçekleştiğini biliyoruz. Ve bütün bunların bir halkın acısıyla dalga geçer bir biçimde siyasal parti temsilcilerinin, faşist iktidarın temsilcilerinin ekranlara çıkıp da insanlara hala bu bir doğal afetti metin olun minvalinde sözler söylemesinin de halkta çok yoğun bir öfkeye sebep olduğunu biliyoruz. Şunu söyleyebiliriz. Bölge halkı yaralarını saracak. Evet, ölülerimize de sahip çıkacağız, yaralarımızı da saracağız. Oralara tekrar gidip oralarda yaşamı tekrar kuracağız. Ama bunu yaparken bugün İstanbul başta olmak üzere yıllardır bas bas bağırılan depreme karşı alınmayan önlemlerin hesabını soracağız. Ölülerimiz o enkazdan çıkacaklar. Biz mücadelemizle çıkartacağız ölülerimizi o enkazdan. İşte birbirimize bugün bunun sözünü vererek yaralarımızı hep birlikte sarmak için birlikte mücadeleye, birlikte devletin bugün yürütülmeyen bütün süreçlere karşı, almadıkları bütün önlemlere karşı sorumluluklarını hem hatırlatarak hem de ama bugün artık iş işten geçmiş bir biçimde olduğu için bunun hesabını sorarak birlikte mücadeleyi yükseltmeye çağırıyoruz.